Merhaba arkadaşlar. LGS tercih sonuçlarınızda sürprizlere hazır olun. Bu videoda gerçekten sizlere önemli bilgiler vereceğim. Sonuna kadar izleyip abone de olmayı unutmayınız. Yorumlara da sorularınızı yazmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, şimdi önemli bir konu. LGS tercihlerinizde sürpriz olacak. Çünkü nasıl bir sürpriz olacak? Öncelikle şunu söyleyeyim. Tercih yapmadıysanız kesinlikle yapın. Yaptıysanız da umarım bizim videolarımızı dinlemişsinizdir ve izlemişsinizdir. Çünkü sizlere bir şey dedik. Dedik ki yüzdeliğiniz %11 ise ve istediğiniz lise geçen sene %10'la kapattıysa bile bu sene o istediğiniz liseyi yazabilirsiniz LGS tercihinize. Yani %1'lik bir fark da olsa, sizin notunuz daha da düşük olsa istediğiniz liseyle aranızda eğer 15 puan gibi bir fark varsa yazabilirsiniz. Yüzdeliğiniz yine arada %1, %1,5 bir fark varsa yüzdeliğinizde de yine bu liseyi yazabilirsiniz. Çünkü bu çıkacaktır ve sizlere bir sürpriz olacaktır dedik LGS tercih sonuçlarınız için. İşte tam olarak şu anda bile tercihinizi yapmadıysanız buna göre yapın. Yaptıysanız da umarım buna göre yapmışsınızdır. Yani umarım istediğiniz liseyi notunuz birazcık istediğiniz lisenin altında da olsa yazmışsınızdır. Çünkü bu sene tercihlerle beraber ki göreceğiz ki taban puanlarında ve yüzdeliklerde bir düşüş olmasını beklediğimiz için sizin notunuz düşük de olsa o istediğiniz lise gelebilir arkadaşlar. Gelebileceği için de bu süreçte gerçekten iyi bir not, yani iyi istediğiniz bir liseye kavuşmuş olabilirsiniz ve bu sizin için bir sürpriz olabilir. Bu gerçekten güzel bir şey. Umarım bizi dinlemişsinizdir. Yapmadıysanız bu şekilde yapabilirsiniz artık. Çok az bir zaman kaldı biliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.